Merhaba sevgili çocuklar. Ben Özel Gündoğdu Okulları dördüncü sınıf öğretmeni Ayça Çakallı. Bugün sizlerle Türkçe dersinde ikinci temamızın son parçası olan Şerife Bacı adlı metni işleyeceğiz. Öncelikle metnin görsellerini incelemek istiyorum. Metnin görsellerini incelemeden sizlerle geçen dersin sonunda bir link paylaşmıştım. Çünkü bu parçamız biliyorsunuz ki dinleme ve izleme metni. Umarım o link üzerinden gerekli çalışmaları yaparak derse katılıyorsunuzdur. Eğer bu çalışmayı yapmayı unuttuysanız, linke ulaşamadıysanız yine bu dersin de sonuna aynı linki bırakacağım çocuklar. Oradan e, lütfen parçamızı güzelce bir izleyelim. Daha sonra etkinliklerine başlayalım. Çok daha faydalı olacaktır. Burada görsellere bakacak olursak Şerife Bacı'nın anısına yapılmış bir anıt görüyoruz arkadaşlar. Kurtuluş mücadelesinde yaptığı başarılardan dolayı bir anıt hazırlanmış kendi adına. Dolayısıyla biz de bu görselden yola çıkarak metnimizin Şerife Bacı'nın yaşadıkları, Kurtuluş mücadelesinde yaşadıklarıyla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Hemen hazırlık çalışmalarımızla başlayalım. İstiklal kelimesi size ne çağrıştırılıyor, çağrıştırıyor diye sorulmuş. Çocuklar, istiklal kelimesi bağımsızlığı ve özgürlüğü çağrıştıran bir kelimedir. Kurtuluş Savaşı'nda savaşan Şerife Bacı hakkında ne biliyorsunuz diye sorulmuş ikinci sorusunda da. Konuyla ilgili sizler de araştırma yapacaktınız zaten, daha önceki dersten bir hazırlık çalışması vardı. Eminim çok güzel sunumlar hazırlamışsınızdır. İzleme ve dinleme metnimiz de zaten size yol göstermiştir diye düşünüyorum. Çocuklar, sevgi, e, Şerife Bacı Kurtuluş Savaşı'nda mücadele etmiş kadın kahramanlarımızdandır. Kucağında çocuğu ile cepheye mermi taşırken donarak şehit olmuştur. Ayrıntıları zaten sizler de yaptığınız araştırmalarda fark etmişsinizdir. Ben daha fazla ayrıntı vermek istemiyorum çünkü sizin yaptığınız çalışmaların da tadını kaçırmayı hiç planlamıyorum. Peki. Birinci etkinliğe bakacak olursak metni dinlerken önemli bilgileri not alınız demiş. Sevgili çocuklar, dinlemenin de farklı farklı teknikleri var. Burada bir e, seçici dinleme yapmamız istenmiş. Seçici dinleme yaparken herhangi bir konuyla ilgili e, merak ettiğimiz cevaba yönelik dinleme yaparız. Yani cevabı arayarak dinleme yaparız. Veya burada söylediği gibi bize önemli gelen yerleri not alarak dinleme yaparız.
Dolayısıyla bizim size vermiş olduğumuz linkten yaptığınız dinleme sırasında, izleme sırasında birinci etkinliği de yapmış olmanız gerekiyordu. Bana soracak olursanız ben bu metni hazırlarken tabii ki sizler gibi metni güzelce bir dinliyorum, izliyorum. Gerekiyorsa eğer diğer metinlerse okuyorum. Çalışmaları ona göre hazırlıyorum. Benim için burada Şerife Bacı'nın donma pahasına cephaneyi koruma mücadelesi e, oldukça dikkat çekiciydi. Ben not alacak olsam o bölümü not alırdım diye düşünüyorum. Beraberce etkinliklerimize devam edelim. Yine kelimelerin anlamını bulma, tahmin etme, cümle kurma ve e, sözlük defterimize kelimeleri işleme etkinliğindeyiz. Kağnı dediğimiz zaman e, ne olabilir diye düşündüğümüzde hemen sözlüğümüzden yardım alıyoruz ve anlamını okuyoruz. İki veya dört tekerlekli öküz arabası kağnı olarak geçiyor çocuklar. Hemen bakalım. Kağnı ile cepheye mermi taşıyorlardı da uygun bir cümle olmuş. Cephe kelimesinin anlamına bakacak olursak, üzerinde savaşın sürdüğü bölge cephe olarak adlandırılıyor çocuklar. Cümlemize bakalım. Gençler cepheye savaşmaya gitmiş. Evet, Kurtuluş Savaşı sırasında çok duyduğumuz sözlerden birisi. Devam ediyoruz çocuklar. Han ne demekmiş? Hemen ilerleyelim. Yol üzerinde veya kasabalarda yolcuların konaklamasına yarayan yapı han olarak geçiyormuş. Peki cümlemize bakalım. Yol kenarındaki bir handa mola verdik. Peki istikbal kelimesinin anlamıyla devam edelim. İstikbal gelecek demek. Cümlemiz Atatürk istikbal göklerdedir demiştir. Yani gelecek göklerdeymiş. Peki fedakar kelimesinin anlamıyla devam ediyoruz. Fedakar özverili demekmiş çocuklar. Cümlemize bakalım. Annem bizi büyük fedakarlıklar ederek büyüttü. Bütün anneler gibi. İstiklal kelimesi bağımsızlık, özgürlük demek demiştik zaten. Cümlemizle devam ediyoruz. İstiklalimiz için çok şehitler verdik. Peki hemen arkadaşlar bir sonraki etkinliğimize geçelim. Soruları metne göre cevaplayınız denilmiş üçüncü etkinlikte. Kastamonu'nun Kurtuluş Savaşı'ndaki önemi nedir? Arkadaşlar metni dinlediyseniz, görsellerini dikkatlice incelediyseniz Kastamonu'nun önemli bir ikmal üssü olduğunu bilirsiniz. Peki, Kurtuluş Savaşı'nda cephaneye taşıyan kadınlar yolda ne gibi tehlikeler bekliyormuş? Hemen bakalım. Cephaneye mermi taşıyan kadınları dondurucu soğuk, kar fırtınası, vahşi hayvan saldırıları ve eşkıyalar bekliyormuş arkadaşlar.
O dönemler çok zorlu şartlar altında çetin mücadeleler vermiş. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, genç, yaşlı, herkes. Halime Çavuş savaşa katılabilmek için ne yapmıştır? Halime Çavuş savaşa katılabilmek için saçlarını kestirip erkek kılığına girmiş. Dördüncü soruya bakalım. Kastamonu'dan sonra İstiklal yolunun en zor aşaması neresidir? Devam ediyorum. Kastamonu'dan sonra İstiklal yolunun en zor aşaması Ilgaz Dağları'dır. Beşinci soruya bakalım çocuklar. Kurtuluş Savaşı'nda kadınlar ne gibi fedakarlıklar yapmışlardır? Cephaneleri cepheye taşıyabilmek için tüm olumsuz şartlara rağmen yollara çıkmışlar ve bu uğurda canlarını vermişlerdir. Altıncı sorumuz, on beş Temmuz gecesi kadınlar ülkemizi korumak için neler yapmışlardır? Kadınlarımız da vatan hainlerine karşı mücadele etmişlerdir diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü etkinlik, izlediklerinizle ilgili görüş ve düşüncelerinizi yazarak arkadaşlarınızla paylaşınız. Çocuklar işin içerisine yazma girdiği zaman mutlaka yazım kuralları ve noktalama işaretlerine de dikkat etmemiz gerektiğini hatırlamalıyız. Cümleye büyük başlamamız gerektiğini, e, tamamlanmış cümlelerin sonuna uygun noktalama işaretleri koymamız gerektiğini hatırlayarak yazılarımızı yazalım. Hemen bakalım ne demişiz? Metni izlerken Türk kadınının zor şartlarda yaptığı büyük fedakarlıkları gördüm. Çok duygulandım. Aynı zamanda onlara bir kez daha minnet duydum. Tabii ki de sevgili çocuklar, bu metinleri hazırlarken biz de kendimizi baz alarak hazırlıyoruz. Burada sizlerin görüş ve düşünceleri çok daha önemli, çok daha etkili. Bir metinden ne anladığınızı burada yazılı olarak ifade ederseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz. Konumuza bakıyoruz hemen. Milli mücadele dönemindeki kadın kahramanlarımız konumuz. Ana fikrimize bakacak olursak da milli mücadelenin kazanılmasında kadınlarımızın fedakarlıkları önemli bir yere sahiptir. Çocuklar, geçen dersimizde de söylemiştim. Konu metin içerisinde anlatılmak istenendir ama ana fikir kesin bir yargı bildirmelidir. O konunun içerisinden çıkarttığımız esas ders neyse ana fikirde de onu belirtmek gerekir. Hemen devam ediyoruz. Altıncı etkinlikle. Sunum öncesi yapılacak planlama tablosunu doldurunuz. Bu planlamaya göre sunumunuzu yapınız. Çocuklar, araştırma görevinizi eminim hazırlamışsınızdır. Bu hazırlık sırasında da öğretmenlerinizin e, yapmış olduğu uyarılar dikkate alınmıştır diye düşünüyorum. E, Altıncı etkinliğimizde Sunumlarımızı sözlü, yazılı ve görsel olarak hazırlayabilme şansına sahibiz. Sözlü sunumlarda hazırlıklarımızı arkadaşlarımıza konuşma kurallarına uygun olarak sunarız. Yazılı sunumlarda da yazma kurallarını mutlaka uygulamamız gerekir. Görsel sunumlar sözlü sunumlarla birlikte kullanıldığında çok daha etkili olur çocuklar. Anlatılanların görsellerle desteklenmesi konunun akılda kalıcılığını artıracaktır. Sunum yaparken bir planlama yapmalı, buna uygun hareket etmeliyiz. Tıpkı burada gördüğümüz gibi. Gelin sunum hazırlığında nelere dikkat etmemiz gerektiğini birlikte inceleyelim. Şimdi sunumumuzun konusu neydi? Kahraman Türk kadınları. Evet, siz Şerife Bacı ile ilgili bir araştırma yapmıştınız. Araştırmanızın da e, incelenebilmesi, değerlendirilebilmesi için buradaki sunum kriterlerine uygun olması gerekir. Şerife Bacı'nın hayatının hangi dönemini anlatacağım diye kendinizce karar vermeli ve bunu o bölüme yazmalısınız. Şerife Bacı'nın hangi özelliklerini ön plana çıkarmalıyım diye düşünerek yine açıklamanızı yan tarafa belirtmelisiniz. Sunumun vereceği mesaj önemlidir çocuklar, çünkü siz hangi doğrultuda o sunumu yapacaksanız karşı tarafta sizden o mesajı alacaktır. Sunumu kimlere yapacağınız da önemli ki siz sınıf arkadaşlarınıza yapacaksınız. Sunumum kaç dakika sürecek? Mutlaka öğretmenlerimiz e, sınıf içerisinde herkesin söz almasına uygun olacak bir e, süre belirlemiştir. O süreyi geçmeyecek şekilde sunumları hazırlamak önemlidir. Sunum için hangi bilgi kaynaklarından yararlanabilirim diye düşünüp kullandığınız bilgi kaynaklarını da mutlaka arkadaşlar belirtmelisiniz. Sunum için hangi araçları kullanabilirim? Ee, bu aralar biliyorsunuz sizler de çok sunum yapıyorsunuz bilgisayar üzerinden. Akıllı tahta, projeksiyon, fotoğraf gibi pek çok kaynağı kullanabilirsiniz. Peki, devam ediyoruz. Yedinci etkinlik görselleri yorumlamamız e, isteniyor yedinci etkinlikte. Beraberce bakalım. Burada görmüş olduğumuz görsellerle ilgili yorumlar yapacağız. Tabii ki de bu görseller dinleme, izleme metnimizin e, içerisinden görseller. Burada Şerife Bacı'nın heykeli görülüyor çocuklar. Buradaki görseli hemen yorumlayalım. Cepheye cephane taşıyan bir kadın görüyoruz, değil mi? Devam edelim. Bu da Kastamonu şehrinden bir görüntü çocuklar. Çünkü Şerife Bacı Kastamonu Ve e, yapmış olduğu, hatta metnin başında gözlemlemiş olduğumuz e, o anıtta oradan çekilmiş bir fotoğrafın görüntüsüydü. Evet, güzel bir madalya görüyoruz. E, güneş gibi önemli bir e, doğuş var burada. Ben gözlemliyorum, bakın sizler de eminim dikkatlice baktığınızda onları görüyorsunuzdur. Acaba nedir bu madalya? Beraberce bakalım. İstiklal Madalyası çocuklar. Peki İstiklal Madalyası kimlere verilir? İstiklal Madalyası Kurtuluş Savaşı'nda yararlılık gösterenlere verilen çok özel bir madalyadır. Evet, görselleri de böylece yorumlamış olduk. Sekizinci etkinliğimize bakalım. Atatürk'ün sözlerini kendi yazı stilinize göre yazınız. Ee, sözleri şöyle bir okuyalım çocuklar. Cumhuriyet erdem ve ahlaka dayanan bir yönetimdir. Cumhuriyet düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu devam ettirecek sizlersiniz. Çocuklar, Atatürk'ün bu sözlerinden Cumhuriyet'in ne kadar kıymetli bir yönetim şekli olduğunu, Cumhuriyet'in genç nesiller sayesinde devam edeceğini ve yetişen bu neslin her açıdan kendini geliştirmiş vicdanlı kişilerden oluşması gerektiğini anlıyoruz. Şimdi bu anlayışla bu güzel sözleri en güzel yazımızla yazalım. Ben sizlere güveniyorum sevgili çocuklar. Peki, böylece bugünkü etkinliğimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.